Merhabalar, 5-11 Eylül haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta ay sırasıyla Oğlak, Kova, Balık ve Koç burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelinde gökyüzü hareketlerine bakacak olursak da Venüs Başak geçişi, Dolunay, Merkür Retrosu'nun başlaması ve Güneş-Uranüs üçgen açısı aktif olacak. Haftaya ayın Oğlak Burcu'na geçişiyle başlıyoruz. Oldukça karamsar, konsantre, yoğun olduğunuz bir zamandasınız. Bir yandan da hissettiklerinizi bir an önce realize etmek için çalışırsınız bu dönemde. Endişelerinizi yenmek için duygusal dünyanızı iş mantığıyla yaklaşabilirsiniz. Tepkilerinizi sadece hedefinize yöneltirsiniz. Soğuk tepkileriniz sizi yalnızlığa sürükleyebilir. Çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz bir dönem. Karamsarlığa kapılmadan konsantre olarak işlerinizi organize etmeye çalışmalı. Hijyen konusunda dikkatli olmakla birlikte bunu takıntı haline getirmemelisiniz. Çocuklarınızla ilgilenmek, boş zamanlarınızı hobilerle değerlendirmek için de oldukça uygun bir süreçtesiniz. Aslında Venüs Başak Burcu'na ardından bu aynı gün Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Başak Burcu'ndaki seyrine 29 Eylül'e kadar devam edecek. Bu dönemde doğru ve yararlı olmaya ve aynı zamanda da düzen sağlamaya çalışırken sevgiyi hissetme, alma ve verme konusunda akıcılığın ve tatminin önünü kesebilirsiniz. Sevgiyi olduğu gibi kabullenemediğinizden şefkat duygusunu geliştirmekte zorlanabilirsiniz. Venüs Başak'ta düşük olduğu burçtadır. Eş ve arkadaşlarınızı seçerken de çok seçici olacağınız bir dönem. Çevrenizdekilerin eksik ve kusurlarını fark eder ve bu tür hataları eleştirmekte de gecikmezsiniz. Kendinize ve başkalarına karşı aşırı eleştirel olmamaya çalışın. Venüs'ün bu geçişi hayatınızda olumlu sonuçlar verecektir. Finansal hayatınızda da özellikle Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle birlikte olumlu gelişmeler görebilirsiniz. Çünkü bu geçiş finansal koşullarınızı güçlendirecek bir geçiş. Bu dönem para biriktirme konusunda da başarılı olabileceğiniz bir dönem. Gelecek günleri düşünerek bu parayı gereksiz yerlere harcamayın ve elinizde tutmaya çalışın. 7 Eylül'de Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Bilgi edinmek, yeni eğitimlere katılmak, için uygun bir zaman. Kovanın özgürlükçü, isyankar doğasının baskılaması ile duygularınızı saklamakta güçlük çekebilirsiniz. Yine de hayatın sürprizlerine açık olmalı ve geleni kabul etmelisiniz. Genelde farklı sosyal çevrelere girip arkadaşlıklarınızı geliştirmek için de istek duyacağınız 2,5 gün sizi bekliyor. İçinizde kopan isyana ses verirseniz de radikal çıkışlar yapıp insanları şaşırtabilirsiniz. Sanatsal yaratıcılığınızın üst seviyeye ulaşmasıyla duygusal olarak da coşkulu zamanlar geçirebilirsiniz. Her şeyde eğlenecek, zevk alacak bir yan bulursunuz. Çocuklarınızla ilgilenmek, boş zamanlarınızı hobilerle değerlendirmek için oldukça uygun bir dönemdesiniz. 9 Eylül'de Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceğiniz, rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Duygusal dünyanızın derin katmanları arasında kaybolmanın zamanı gelmiş gibi hissediyorsunuz. Hayallerinize, rüyalarınıza dalıp sanal bir alemde kaybolabilirsiniz. Hassaslaşır, içinize dönersiniz. Fedakarlıklar yapmak, özveride bulunmaktan mutluluk duyarsınız. Ancak hedeflerinize odaklanmalısınız ve rüyalara dalmanın zamanı değil, hatırlamalısınız. Çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz, alt personelinizle de ilgileneceğiz. Bu zamanlarda duygusal dünyanızda huzursuzluklar yaşayabilirsiniz. Birçok detayla uğraşmak isterken de altında boğulabilirsiniz. 10 Eylül saat 12.58'de Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Balık Burcu'nun 17 derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay hasat dolunayı olacak. Yılbaşından bugüne kadar ne ektiyseniz artık onları toplama zamanı geldi. Dolunayın etkilerini merak ediyorsanız da bu konuda çektiğim videomu izleyebilirsiniz. 11 Eylül'de 2 gündür retro yapmak üzere durağan pozisyonda olan Merkür saat 06.38 itibariyle retro hareketine başlıyor artık. Meşhur Merkür Retrosu geliyor. Merkür'ün retro hareketleri 2 Ekim'de Başak Burcu'nda sona erecek. Bu dönemde yeni bir işe başlamayın. İmza atmamaya çalışın. Mutlaka imza atacaksanız en ufak yazıları dahi okuyun. Bilgisayarlarınızı ve cep telefonlarınızı retro gelmeden önce yedekleyin. Yeni iş anlaşmaları yapmayın. Yeni bir ortaklığa girmeyin. Hiçbir konuda alım satım yapmayın. İkili ilişkilerde de iletişime dikkat etmekte fayda var. Sözlerinize dikkat edin. Yanlış anlaşılmalara meal verecek şeyler söylemeyin.
Bu ay Merkür, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton ve Şiron hepsi bir arada retro pozisyonda olacaklar. Yani genel olarak kendinize zaman ayırın bu kadar retro varken ve mümkünse yoğun programlar yapmaktan kaçının ve sakin kalın. Retro zamanlarında hani birikmiş işleriniz varsa onları tamamlayın. Geçmişten halledilmemiş konular varsa halletmek için de fırsatlar önünüze çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirin. Aynı gün Ay Koç burcuna geçiş yapıyor olacak. Duygusal olarak da sabırsız, heyecanlı, kavgacı olduğunuz zamanlar geliyor artık. Kırılmak istemiyorsanız da hani bir kenara çekilip dinlenmek zamanı aslında. Ancak buna rağmen içiniz kıpır kıpır olacaktır. Fazla enerjik, yerinde duramayan bir hal alırsınız. Her istediğinizi hemen ve çabuk olmasını istersiniz. Motivasyonunuz yüksek ama duygusal olarak da huzursuz olacağınız bir zaman. Birçok detayla uğraşmak isterken altında boğulabilirsiniz. Titizlik, temizlik, hijyen takıntıları artabilir bu dönemde. Güneş Uranüs ile üçgen açı yapıyor olacak. Hayatınıza katacağınız yenilikler ufkunuzu genişleterek farklı heyecanlar yaşamanızı sağlayabilir. Değişime ayak uydurarak inançlarınız doğrultusunda özgürce yol alabilirsiniz diyorum ve size iyi bir hafta diliyorum. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiler.